Bu videoyu Türkiye'den çekiyorum. Kazakistan'da yaşıyorum normalde ve Kazakistan'dayken kendimi bu şekilde Türkiye'den siparişler verdim ve Türkiye'ye bir haftalığına bir tatile geldim ve aynı zamanda siparişlerimi aldım. Şimdi onları hep birlikte açacağız. Neler sipariş verdim onları size göstereceğim. Yani ilk kutumuzdan şöyle bir şey çıktı. Yani at kılından yapılan bir fırça ve ben bunu bir tavsiye üzerine aldım. Normalde vücudun mesela kilo alıyorsun ve kilo verdiğinde vücudunun bazı yerlerinde böyle çizgiler oluyor. O çizgilerin yok edilmesi için ve lenf sistemini çalıştırmak için bununla böyle kuru fırçalama yapıyorsun vücuduna. Şu kılın kalitesini çok merak ediyorum. Oo, gerçekten hissiyatı çok iyi. Falan selülit problemlerini giderir diye bir sürü gerçekten faydası var. Ben bunu çok merak ediyordum ve denemek istiyordum. Şu şekilde takıp böyle böyle yapıyoruz. Artık bunu Kazakistan'dayken bol bol kullanırım yani. Evet, şimdi bu kutuyu attık. Ne yapalım? Ya şunları göstereyim. Assos'un takviye gıdası var. Tamamen organik sipurilina içeriyor ve spirulina'nın özelliklerini falan çok anlatmayacağım. Yani çok merak eden varsa bunu da Google'dan bir araştırsın. Sipurulina ne işe yarıyor ve gerçekten çok faydası var. Vücuttaki işte ağır metallerin atılımı vesaire birçok şeye faydası var yani. Bir sonraki yine Assos'un bir takviye edici gıdası K C Norm isminde. Bu ne işe yarıyor derseniz, yani mesela akciğer karaciğer yağlanmasını önlüyor ve bunun önüne geçiyor. Bu konuda çok yardımcı oluyor ve başka birçok faydası var. Trendyol siparişi var. Bu da başka bir marka. Türkiye'de üretilen bir sipurulina içeriği olan bir ilaç. Aslında iki kutu aldım böyle. Bunun markası da Algolina diye geçiyor. Ben bunları da aldım, denemek istiyorum. Normalde e, bilmiyorum bunlar gerçekten içeriği iyi mi değil mi ama üzerinde yazılanlara göre çok iyi. Bunlar da Türkiye üretimli ama Assos Türkiye'de üretilmiyor ve Kazakistan'da da satılmıyor. O yüzden oradan satın alamıyorum. Bunlar da yağlar. Hadi açalım mı ya da açmayayım mı? Nasıl yapayım? Kabak çekirdeği yağının faydası anladığım kadarıyla saç. Ben bunları bu arada bu üç ürünü de saç için aldım. Galiba saçların sağlıklı bir şekilde uzamasına, parlamasına vesaire yardım ediyordu. Şimdi ikinciyi gösterelim hızlıca. Biberiye yağının da tam olarak özelliklerini hatırlamıyorum ama faydaları gerçekten çok. Burada zaten arkasında yazıyor. Saçı güçlendiriyor, saçların dökülmesini engelliyor vesaire. Son olarak üçüncüyü açalım. Üçüncü ise Hint yağı deniliyor. Bu da yine saçları neymiş? Çok hızlı bir senede harika. Ben bunları tamamen saçım için aldım. Çünkü bunların çok araştırdım internetten. Saç için çok faydalı içeriklere sahip bunlar. Yani saçı çok iyi besleyip saçın dökülmesini engelleyebilir. Saçın daha çok canlı olmasını, minik minik saçlar var ya güçsüz, onlar çıkmaya çalışıyor ama çıkamıyor. Onların güçlenmesini ve büyümesini sağlayabilir. Öyle söyleyeyim yani. Bunları düzenli kullandığın takdirde. Ben yani kullanacağım, deneyeceğim. Eğer gerçekten çok işe yararsa bununla ilgili size kesinlikle bir video yaparım. Yani eğer benim buralarımda bir farklılık olursa kesinlikle bununla ilgili bir video çekeceğim.
Ben biraz hızlanayım çünkü çok yavaş yapıyorum. Bu da ne, sanki bomba koymuşlar içine. <laughs> Bunun içinde bir hediye varmış arkadaşlar. Çok tatlı bir şey, bakın. İçerisinde küçük bir organik çiçek balı hediyesi koymuşlar. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok hoşuma gitti böyle küçük bir hediye koymaları içine. O zaman hadi hep birlikte yani kutuyu komple açalım bence. Bayağı da iyi kutulamışlar yani. Karamürver falan filan balı. Bu bayağı ilginç gözüküyor. Gerçekten mükemmel bir görünümü var. Bunu yemek için sabırsızlanıyorum. Bakın şimdi içerisinde yüksek oranda C vitamini var. Antioksidan kaynağı. Aynı zamanda içerisinde portakaldan otuz kat daha yüksek C vitamini var. Öyle yani, çok uzatmayayım. Ya bayağı iyi yani, öyle söyleyeyim. Keşke imkanım olsaydı Kazakistan'a sürekli bunlardan sipariş verirdim. Ama bu tarafa geldikçe bu tarz şeyler almayı düşünüyorum aslında. Şimdi aha. Sen de git, sen de git, sen de git. Her yere çöp attım. Şunu açacağım, o çok hızlı olacak ama önce bunu göstermek istiyorum. Bu tuz arkadaşlar. Tamamen doğal ve işlenmemiş bir tuz bu. Markası zaten üzerinde yazıyor. Mayi tuz diye geçiyor. Tam iki buçuk kiloluk aldım. Gerçekten bu tuzun çok faydalı olduğu söyleniyor ve çok güzel ve ben bayağı almışım. Bakın bir tane böyle sprey tuz aldım, mayi tuzun. Bunu mesela her sabah bir bardak su içerken bunu böyle bir iki fıs sıkacaksın ve içeceksin. Gerçekten seni çok zinde tutuyor ve canlandırıyor. Yani bu gerçekten kaliteli bir tuz olduğuna inanıyorum. Çünkü Cem Özkök'e de çok güveniyorum yani iyi olmayan bir şeyi tavsiye etmez zaten. Şöyle yazıyor, doğal kaynak tuzu yazıyor bunda. Sofrada öğütme tuzu almışım bir tane de. Bir tane de şöyle bir, ya çok güzel böyle bildiğin kapaklı falan hazır. Sonra bir tane daha var, bitmedi. Böyle bir tuz. Bu da gerçekten çok büyük. Yani bunları sipariş verdiğime çok mutlu oldum. Çünkü bunları ben Kazakistan'da kullanacağım ve bence bu bana çok uzun bir süre gidecek. Zaten tuzu çok böyle deli gibi kullanan bir insan değilim. Az tuz kullanıyorum. Yani azar azar yemeklere attım mı bu bana inşallah bir dahaki buraya gelişime kadar yeter. Arkasında nasıl üretildiği, nasıl yapıldığı bütün bilgileri yer alıyor. Gerçekten e, Mayi Tuz'a da teşekkür ederim. Yani tabii bunu bana bedavaya göndermedi, kendim aldım. Ama e, iyi ki böyle güzel şeyleri üreten insanları buluyoruz. Var yani. İyi ki var böylesi. Bunu Türkiye'ye geldiğimde kendim gidip alışveriş yaptım. Şöyle yapıp göstereyim. Bir BİM'den alışveriş yaptım. Şu Colgate falan aldım, diş macunu. Çünkü Kazakistan'da bunlar gerçekten yani böyle çok pahalı değil ama pahalı yani. Burada daha ucuz. Sonra böyle ikili aldım. Bir tarafını kullandım. Sonra bir tane burada Colgate var. Ve aynı şekilde bir Colgate daha böyle. Kullan-, uzun süre kullanacağım şeyleri buradan alacağım. Daha uygun fiyatlı çünkü.
Türkiye'de. Ama Türkiye'de yaşayanlar için uygun fiyatlı değil. Bu, bu konulara da başka bir videomda değindik zaten. O videoyu da gidin bir izleyin. Tam üç yıl sonra Türkiye'ye geldim ve Türkiye'deki görüşlerimi, işte benim gözümden neler değişti, neler oldu, onlarla ilgili bir uzun bir video yaptım yani. İşte. Sonra kendime şöyle bir şey aldım. Burun bandı. Yani beni Instagram'dan takip edenler varsa şey Kazakistan'da şu burun bantlarından çok aradım. Bulamadım. Burada bunların içinde tam altı tane var bir tanesinde. Bu burundaki siyah noktaları almak için. Yani Kazakistan'da var ama ben bulamamıştım ve oradakiler daha pahalı. Bunları Türkiye'den aldım. beş kutu. Her birinde altı tane var. Bence bana bir süre yetecektir. Yetmezse de şimdi yine bir gider birkaç tane daha alırım. Çünkü burada çok ucuz bunlar. Gerisi de bunları da Defacto'dan aldım. Artık bu sondu. Böyle çoraplar aldım. Yani çok uygun fiyata. Şu ikisini aldım. Sonra şu ikisi de yanında bedava geldi. Öyle söyleyeyim. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.